Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var.
I hate the surface.
Bu oyunda gece diye bir olay var. O da bu arkadaşlar. Şimdi normalde bu map kıpkırmızı, turuncu falan ve çatışmalar var. Burada ise çatışma falan göremezsiniz. Çok nadir. Ve e,
As long as I'm the last one standing.
etrafta dört ayaklı e, köpeğe benzeyen ancak Grenade Launcher'da iki üç kişi öldürebileceğiniz e, bosslar var. Bir de Mother Courage, anne cesareti denen devasa e, yaratıklar var. Bunlar, bu her iki yaratık da büyük boss diye geçiyor ve sizi tek seferde öldürüyorlar. Yani onlar karşısında hayatta kalma şansınız yok denecek kadar az. O yüzden bunu gördüğümüz anda bizler e, eğer burada yapılacak bir görevimiz yoksa direkt oyundan çıkıyoruz. Yani direkt kaçış noktasına gitmeniz amaç. Bakalım başarabilecek miyim? Ben de göreceğim şimdi. Da zor yani. İşte burada en çok ihtiyacınız olan şey tactical kamera. O bossların nerede olduğunu görmeniz lazım.
Everyone for themselves.
Onlara, onlar sizin el mesafesi yakınınıza girdiği zaman sizi hemen birkaç parçaya ayırıp öldürüyorlar. Araya bir animasyon giriyor. Yani onlara karşı savaşıp da hayatta kalmak gibi bir durumunuz yok. O yüzden ben de olabildiğince hızlı bir şekilde buradan çıkmaya çalışacağım. Mother Courage'ları da görürsem eğer ve özellikle o dört ayaklı köpek boss'unu, ondan daha çok korkuyorum. Çünkü o çok seri. Mother Courage'lar öyle değil. E, ve size odaklanmaları zor. Fakat o köpek, o dört ayaklı metal boss anında geliyor size. Genelde bakın şurada olur Mother Courage'lar. Şu meydanda. Ve o Allah'ın cezası boss da orada oluyor. O yüzden hop.
Don't miss! Make every shot count.
Lootsuz çıkmayalım bari. Bunları lootlamaya çalışacağım. Bunlar para etmiyor arkadaşlar. O yüzden almıyorum.
Zaten ortamın ürkütücülüğü size bir, bir şey veriyor zaten. Bu hani sessizlik normal değil. Video çekmesem on kere çıkmıştım buradan.
Eyes on us. Spread out.
Bakın gördüm Mother Courage'ı. Bakın şurada. Biz onun dizlerine bile gelmeyiz yani şurada gördüğünüz gibi.
Everyone for themselves.
O köpek de hep burada geziniyor. Kaşınıyorum resmen. Çok güzel. Zombileri de kafamıza attığı için. İşte arkadaşlar şunlar.
We don't have enough gear to survive this. Don't miss! Make every shot count. Maybe it'll be too busy eating something else.
Ah gördü beni. Beni gördü, beni gördü. Kaç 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 kaç. Çok mutsuzum şu an.
Another day, another dollar.
Çıkmak en iyisi. Kaçın.